Bu ne ya? Buz gibi.
Ya yine mi yakmıyor kaloriferleri? Bu kadın gerçekten hasta edecek bizi, ben size söyleyeyim.
Kızlar kalkmamız lazım. Okula geç kalacağız.
Ya of ya. Hadi bir cesaret, kim önden kalkacak bakalım. Burası çok soğuk. Ya nasıl giyineceğiz şimdi?
Neriman Hanım gelmiştir. Yakarlar şimdi.
Hayatta yakmaz o cadı.
Ya kızlar, benim çok tuvaletim var, yapacak hiçbir şey yok. Buz gibi ya.
Hadi Cemre yarış. Ya Kader ne yapıyorsun? İndir o atkını adam gibi ye.
Oğlum ne yapayım? Çok üşüyorum ben.
Tövbe yarabbim tövbe.
Günaydın. Hediye şunları ısıtıversene. Yanına da domatesle biraz peynir koyuver.
Tabii efendim, hemen.
Sağ ol.
Neriman Hanım,
Hı.
kaloriferler yanacak mı?
Bilmem. Kendisine sor. Akşamları yakıyoruz ya. İlla tişörtle mi dolanmanız gerekiyor? Bir kat daha fazla giyinin. Kış günü tabii soğuk olacak. Tövbe estağfurullah.
Ah Neriman ya. Kızım var ya bu kesin kendi evinde kaloriferi köklüyordur ha.
Kesin.
Gıcık ya.
Günaydın kızlar. Meral, daha iyi misin?
İyi.
Size sıcak simit aldım. Hemen tabakları koyup getireyim.
Onun yüzüne ne olmuş?
Meral, acaba sen sorsa mıydın böyle samimi? Ha?
Ya ben ona daha fazla samimi davranamam. Zaten bana bir garip bakıyor.
Kızım senin o garip dediğin kadın dün senin için perişan oldu be.
Sempatik miyim neyim acaba? Hedoş'un bile bana bir zaafı var. Ya ben çantamı unuttum. Gidip onu alayım. Şu çayı da alayım da ellerim ısınsın. O benimki.
Hadi öptüm. Ya Seher abla dudağına ne oldu?
Ha hiç.
Biri falan bir şey mi yaptı?
Ya şu şerefsizin dükkanını buldum. Meral'i kaçıran.
Hadi ya.
Camı çerçeveyi indiriverdim. Pisliği öldürecektim, elimden son dakika aldılar.
Dövdüm seni abla.
Olsun. Onun yanına bırakmadım ya. Kız üzülme. Ben de onu dövdüm. <laughs> Hadi. Al şunları soğutmayın.
Vallahi bu kızın seni üzerse yemin ediyorum ki ben de onu döveceğim ha.
Üzülme sen. Hadi soğumasın, sıcak sıcak.
Ev gibi.